Bütün kış beklenen yağışlar nihayet geliyor. Ne var ki önceki senelerde çağlayan derelerin yeniden coşmasına yetmeyecek. Bahar iyiden iyiye kendini hissettirdi. Develik çiçekleri ve bahçedeki sümbüller solmak üzere. Etrafta tam bir renk cümbüşü hakim. Taze otlarla beslenen keçiler bayağı susamış gibi. Yağmur sonrası tozlarından arınan çiçeklerin tüm zerafeti üzerlerinde. Ağaç kaşık yapma sanatının son ustalarından Mustafa amca da bahar güneşini değerlendirenlerden. Yüksek rakımlı, nemli kaya çatlaklarında hayata tutunan menekşelerin keskin kokuları sabah meltemine karışıyor. Bahar tüm güzelliğiyle bizi sarmaya devam ediyor.